Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size muhteşem bir oya tanıtacağım. Fiyonkla yaptığım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ve ben videoma geçiyorum. Evet, yazmamıza zürafamı gitmiştim ben. Ve on tane zürafa atlayacağım arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve ben on birinciye yeşilimizi koyuyorum. Bir tane zürafa atlıyorum ve yan tarafa geçiyorum. Yuvamızı yapıyorum ve tekrar geri dönüş yaptım. Şimdi buraya bir tane kirpik yaptım. İçine battım ve yukarı çıktım arkadaşlar. Buraya kanat oluşturacağım. Evet hanımlar, kanadımızın bir tanesi tamam. Şimdi buraya büyük bir kirpik yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Aynı boyda. Evet, iki tane oldu. Şimdi bakın buradaki düğümün yanına geçiş yapıyorum. Görmüşsünüzdür ve tekrar oyamızı dönüyorum. Yazmamızı döndük ve tekrardan kanat yapacağız. üç tane yaptım ve en sonuncuyu çıkıyorum yukarı ve bu da son.
Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi kesmiyoruz. Geri dönüyorum ben. Ve bu battığımız yerdeki zürafaya batıyorum. Yavaşça buraya çekiyorum ipimizi. Gördüğünüz gibi bir de sıkı düğüm atalım. Evet. Kelebeğimiz tamam. Evet, devam ediyoruz. Şimdi fiyonklarımızı yapacağız arkadaşlar. İlk önce bir kulak çöpü aldım ben. Ucunu kestim. İpimizi yanına koyuyorum. İğnemizi de yanına koydum. Takılı tabi iğnemiz. Ve dört defa dönüyorum. iki, üç, dört. Ve en son buradan da geçiriyorum ipimi. Pardon, bu şekilde değil. Buradan. Ve iki defa doladım. Ve çöpten çıkardık. Şimdi buraya on üç defa kirpik yapıyorum. Aynı boylarda olacak şekilde. bir, iki, üç. Bunu keselim arkadaşlar, bu ipi elimize dolanmasın. Ve şimdi on üç taneyi tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, on üç taneyi tamamladım ben. Şimdi isterseniz yeşilimize takalım. Bu şekilde ters bir şekilde koyuyorum. En son yaptığım bu çıkışa, yani bu kirpiğe, şuraya göstereyim size. Buraya battım. İki defa doladım. Ve çok sıkı çekiyorum. Daha sonra kesiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesini taktım hanımlar. Çok güzel oldu. Şimdi diğerini de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğerini de yaptım kamera arkasında ve takalım bunu da beraber. Evet, görüyorsunuzdur umarım net bir şekilde. İçinden geçirdim. İki defa doladım. Çok sıkı bir şekilde çekiyorum. Kesiyorum. Düzelttim. Evet. Gördüğünüz gibi ikinciyi de takmış olduk.
Şimdi diğer işlemlerimize bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya buraya iki tane kirpik yapmıştım. Onun tepesine krem ipimi taktım. Ve buraya dört tane kirpik yapacağım. Ve dört tane. Şimdi hepsini iğnemde topluyorum. İpimizi attım. İki defa doladım. Bu şekilde elimizde sıkı tutalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Ve biraz uç kısımdan kesiyorum. Böyle tepede çıkıntı olsun hanımlar. Diğerini de yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi fiyonk yapacağım sizlere. Göstereceğim. İpimizi iğnemize taktık. İpimizi gerdirdik. Daha sonra burada çengelli iğnemiz var. Kestik onu. Bu şekilde kullanıyorum ben. Ve arasından ipi geçirdim. İpimizi on dört defa dolayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç ve on dört defa doladım. Daha sonra iğnemizi alttan geçiriyorum. İki defa doladım ve tam ortasına gelecek şekilde düğümümüzü atıyorum arkadaşlar. İyice sıkıyoruz. Evet, şimdi oyamıza takıyoruz. Bu altta bıraktığımız bir tane boşluk vardı arkadaşlar. Boş bir zürafamız vardı. Ve ona geçiriyoruz. İpimizi geriye doğru atalım. İki defa doluyoruz.
Evet, sıkı bir düğüm atıyoruz. Daha sonra iğnemizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Hafif böyle bastırıyoruz ve evet, iplerimizi keselim ve gelelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimiz tamam. Ben aralıklarını bu şekilde daha yaptım. Artık siz ne koyarsanız size kalmış. Ve aralıklarına da on tane zincir, pardon zincir demişim, zürafa bıraktım. Gördüğünüz gibi oyamız bu şekilde gayet güzel oldu. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar şimdiden.